Kabuk olarak geliyor. Ondan sonra isteyen müşteri
Normalde ben akşamdan çalışan eşim ve arkadaşım.
Hem kırmayı hem kavurmayı hem içte öğütmesini bir ezme hariç hepsini yapıyorduk. Sonrasında bu işi mesleğe dönüştürdük. Şu anda da gayet de memnunum işimden de. İlk önce değirmencilik bizim işimiz. İlk önce müşterinin fındığı kabuklu bir şekilde gelir. Kabuklu bir şekilde gelen fındığı kırarız. Bir seçme aşaması olur. Seçme aşamasından sonra kavurmaya gider. Kavurmada soğuduktan sonra zara alırız. Zardan sonra tekrar içindeki yağını, çürüğünü temizleyerek pakete, vakumlu pakete o şekilde koyarak müşteriye teslim ederiz. Benim yoğunluğum Ağustos'un son haftası başlar. Şubat sonu Mart'a kadar bu yoğunlukla devam ederiz.
Hasatı bitiriyorlar, kurutmasını bitiriyorlar. Ondan sonra vatandaş yemeklik olarak kullanmak istediği zaman işte hazır bir şekilde kışa yaptırmak istiyor. Kabuklu fındık 35 ton civarı kırılıyor. Benim bunun dışında satışta kavrulmuş fındığım, öğütülmüş fındığım, tatlı ve baklavalar için, sütlaç üstü için ve ezmem var. Kırma kavurma sezonu durduğu zaman kendi satıştan ürünümle devam ediyorum.
Büyük
İstediği her şeyi kadınlar yapabilecek güçtedir. Kadın yapamayacak olduğu hiçbir iş yoktur. İstese her kadın yapar. Bence en büyük şey cesaret. Yani elbette ki eşimin desteği olmasaydı bunu yapamazdım ama benim de cesaretim olmamış olsaydı bu kadar işin altından kesinlikle kalkamazdım.
Ben gönderirken bir tane abi geldi. O şeyde yurt dışında çalışıyordu. O bana söyledi de bilmiyorum.